<laughs> I Fuck your bitch, you fat motherfucker. West side. senin güçlü olduğunu ilk görüşte anlamıştım. Ben de senin orospu olduğunu ilk görüşte anlamıştım. Ben bir dakika mı Şaka yapma ya. <gülüyor> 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 Oldu. Tamam soyun hadi. <laughs> Furkan okuyor. Ne okuyorsun Furkan? Okul. <laughs> Öztüla, konuşmak yasak. Sıçmak da yasak mı kurban? Değil. Yat da suratan sıçam itoli. <laughs> Galiba. Hepsinden birini <laughs> Hepsinden söyleyebildiniz, biri. söyleyemediniz. Evet. Sizin sorunuz çok zor. Şimdiye kadar yaptığınız en salakça şey neydi? Bu programa katılmak. Hiç beğenmedim. Yani spor gidiyorsun. Nasıl spor yapacağım bu ayakkabılarla? Ayakkabısız. Ee, mont anlamadım yani. Neden mont var? Üşüdüm. E... Benim görüşüm sizin silik bir tip ama silik sesi çok bitir. güzel. <gülüyor> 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 e, parma sesi etkileyici. Sesi etkileyici. Allah her şeyi aynı anda vermiyor. <gülüyor> Maalesef <gülüyor> çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman <laughs>